Herkese merhaba. Hiç şöyle bir durup düşündünüz mü? Şu an gördüğünüz dünya, dokunduğunuz her şey, hissettiğiniz her duygu. Ya bunların hepsi ama hepsi devasa bir kod yığınının bir ürünü ise? Bugün gerçekliğin bildiğimiz sınırlarını fena halde zorlayan bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız başlayalım ve bu tarz kafa açan keşifleri kaçırmamak için kanala abone olmayı sakın unutmayın. Yani tam şu anda algılarınıza ne kadar güveniyorsunuz? Ya duyularımız bize evrenin temel doğası hakkında diyelim ki resmin tamamını göstermiyorsa, belki de her şey ama her şey bize göründüğünden çok daha farklı bir yapıya sahip. Tamamdır, o zaman konunun tam kalbine inelim. Bugün mercek altına alacağımız ana fikir şu: evrenin o en temel yapı taşı belki de madde veya enerji değil, bilginin ta kendisidir. Bu ne demek? Bu, her şeyin temelinde ölçülebilen ve işlenebilen bir bilgi olduğu anlamına geliyor. İşte bakın, tüm bu keşif yolculuğumuzun temelini tam da bu güçlü fikir oluşturuyor. Bir anlığına evreni içinde nesneler olan bir kutu gibi değil de, çözülmesi gereken bir mesaj, çalıştırılan bir program gibi düşünelim. Ne dersiniz? Peki gerçekliği bu şekilde sorgulama fikri ne kadar yeni olabilir ki? Aslında hiç de değil. Bu neredeyse insanlık kadar eski bir arayış. Antik sembollerden modern kavramlara kadar biz insanlar her zaman dünyayı anlamlandırmak için bir çeşit kod kullanmışız. Şu zaman çizelgesine bir baksanıza, ne kadar etkileyici değil mi? İlk sembolik bilgi sistemleriyle başlıyoruz, sonra evrenin dilinin matematik olduğunu keşfediyoruz. Ardından her şeyi birler ve sıfırlara, yani ikili koda indirgiyoruz ve en sonunda o yaşamın kodunun aslında kendi içimizde, D N A'mızda yazılı olduğunu buluyoruz. Yani hep ama hep evreni ve kendimizi bir kod aracılığıyla anlamaya çalışmışız. Ve bu arayış bizi dosdoğru modern bilime getiriyor. Özellikle de kuantum fiziği, evren bilgidir teorisini destekleyen, yani gerçekten akıl almaz ipuçları ortaya çıkarıyor. Klasik fiziğin bir türlü açıklayamadığı o tuhaf olaylar var ya, işte onlar perdenin arkasında başka bir şeylerin döndüğünü gösteriyor olabilir. Kuantum dolanıklılığı buna en çarpıcı örneklerden biri. Şöyle düşünün, iki parçacık evrenin iki ayrı ucunda bile olsalar birine bir şey olduğu anda diğeri bunu anında hissedip tepki veriyor. Einstein'ın bile ürkütücü diye tanımladığı bu anlık bağlantı bildiğimiz bütün fizik kurallarına adeta meydan okuyor. İşte işin en can alıcı noktası da tam olarak burası. Bu parçacıklar aralarında sanki görünmez bir bilgi ağı varmış gibi davranıyor. Peki bu, gerçekliğin altında yatan devasa bir bilgi katmanının, bir tür işletim sisteminin kanıtı olabilir mi? Şimdi sıkı durun, çünkü işler daha da tuhaflaşıyor. Ya size, içinde yaşadığımız bu üç boyutlu evrenimize ait tüm bilginin aslında iki boyutlu bir yüzeyde saklanabileceğini söylesem ne derdiniz? Bu akıl almaz fikrin adı holografik ilke. Tıpkı bir kredi kartının üzerindeki o küçük hologram gibi, üç boyutlu olarak algıladığımız her şeyin belki de evrenin en uzak sınırındaki iki boyutlu bir düzlemde depolanan bilgiden kaynaklandığını öne sürüyor. Yani biz bir yansıma olabiliriz.
Bu düşünceyi özetleyen bilimsel bakış açısı aslında bize şunu söylüyor. Gördüğümüz evrenin en temel yapı taşı, dokunduğumuz nesneler değil, yaşanan olaylardır. Ve bu olayların en temel, en küçük birimi de saf bilgidir. Peki bu son teknoloji bilimsel fikirler sadece laboratuvarlarda mı tartışılıyor? Tabii ki hayır. Şimdi gelin bu düşüncelerin tarihteki ve popüler kültürdeki yankılarına bir bakalım. Bu arayışın insanlık için ne kadar temel bir mesele olduğunu gördüğünüzde gerçekten şaşıracaksınız. İşte bu fikrin ne kadar zamansız olduğunun en net kanıtı. Binlerce yıl önce Platon, algıladığımız dünyanın sadece bir gölge oyunu olabileceğini iddia etti. Binlerce yıl sonra Matrix filmi geldi ve aynı temel soruyu sordu. Ya yaşadığımız gerçeklik bir simülasyonsa? Üstelik bu fikir sadece Batı düşüncesine özgü de değil. Hinduizm'deki Maya kavramı gördüğümüz dünyayı bir yanılsama perdesi olarak tanımlar. Sufizm'deki vahdet-i vücut felsefesi de her şeyin tek ve bir olan temel bir gerçeklikten geldiğini savunur. Gördüğünüz gibi farklı kültürler, farklı diller ama aynı derin sezgi. Peki, tüm bu bilimsel kanıtlar ve tarihsel yankılar bizi nereye götürüyor? Sonuç olarak bu teori, varoluşumuza dair en derin, en temel felsefi soruları sormamıza yol açıyor. Bir saniyeliğine gerçekten düşünün. Gördükleriniz, duyduklarınız, tattıklarınız. Belki de bunların hiçbiri gerçekliğin kendisi değil, sadece onu deneyimlememizi sağlayan bir tür kullanıcı arayüzüdür. Tıpkı bir bilgisayar ekranı gibi. Eğer bu doğruysa bizim bu devasa denklemdeki rolümüz ne? Bizler bu evrensel kodu okuyan, ona anlam katan ve hatta belki de onu değiştirebilen bilinçli varlıklar mıyız?
Ve tabii ki tüm bu sorular bizi kaçınılmaz olarak o en büyük soruya getiriyor. Eğer her şey bir programsa, o zaman programcı kim? Bu kodun kaynağı ne?
Belki de bu soruların cevapları dışarıda bir yerde değil, tam da burada, evrenin dokusunda, yani kodun bizzat kendisinde yazılıdır. Ve bizim görevimiz de sadece onu okumayı öğrenmektir. Peki sizin teoriniz ne? Evrenin devasa bir bilgi yığını olması fikri size ne düşündürüyor? Lütfen teorilerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle paylaşın, hepsini okumak için sabırsızlanıyorum. Eğer bu analiz sizi de en az benim kadar heyecanlandırdıysa ve düşünmeye sevk ettiyse beğen butonuna basmayı ve daha fazla derinlemesine inceleme için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki akıl almaz keşifte görüşmek üzere.